Benim hikayemden herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi yarın akşam Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ın konuğu olacak. Bu maç öncesinde Manchester United cephesinde son durum ne? Bunlarla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmak istedim. İsterseniz madde madde Manchester United'ın son durumunu incelemeye başlayalım. Özellikle benim yaşıtlarım için Manchester United bambaşka bir kulüptür. Dünyanın en iyi takımlarından bir tanesiydi ve Ferguson sayesinde yıllarca hem ligde hem Avrupa'da büyük başarılar elde ettiler. Onların şu anki halini görmek açıkçası bizi şaşkına uğratıyor, üzüyor. Fakat Galatasaray açısından bakacak olursak da aslında büyük bir şans yaratıyor. Galatasaray gruptaki ilk maçta Kopenhag'da karşılaşırken Manchester United'da Bayern Münih'e konuk oldu. Aslında Bayern Münih maça çok iyi başlamıştı. Oyunu kontrol ediyordu. Onana'nın hatasının da payıyla golü de bulmayı başarmıştı. Fakat maçın son bölümünde Manchester United hiç beklenmedik bir şekilde yeniden geri dönüş yaptı. Tıpkı Şampiyonlar Ligi finalinde olduğu gibi maç bir anda bambaşka bir hale büründü. Belki Onana'nın yediği goller olmasa Manchester United kimsenin beklemediği bir şekilde Bayern Münih'i kendi evinde yenebilirdi de. Fakat dört üçlük Bayern Münih galibiyetiyle sonuçlandı maç. Manchester United'da Ferguson sonrası gelen her teknik adamda çok kötü dediğimiz şeylerin her seferinde daha da kötüsü yaşandı. Mesela son otuz dört yılın en kötü başlangıcını yaptılar bu sene. Ligde oynadıkları yedi maçın dördünü kaybettiler. Takımın bu halde olmasının ana sebebi nedir diye baktığımızda aslında Erik ten Hag da bu konuda net bir şey söyleyemiyor yaptığı basın toplantısında. Solskjaer döneminde takım bir ara çok iyiydi. Sonrasında bocalamaya başladı. Arada bir geçiş dönemi oldu. Sonrasında Erik ten Hag gelir gelmez kendince bir sistem oturtmaya çalıştı. Eski öğrencilerini, beğendiği futbolcuları takıma kazandırmaya başladı ve kendince bir oyun yaratmaya çalıştı. Bu da geçen sezonun sonlarına doğru aslında iyi gidiyor diyebilirdik. Fakat bu sene yine takım kaldığı yerden olabildiğince kötü bir halde devam ediyor. En büyük sorun defansta yaşanıyor şu an. Mourinho döneminde takım zor gol atıyordu ama çok da zor gol yiyordu. bir sıfır bile olsa maçları bir şekilde kazanabiliyordu. Sonrasında Solskjaer döneminde fazla gol atan ama fazla da gol yiyen bir takıma büründü. Ten Hag döneminde ise takım hem fazla gol yiyor hem de gol atmakta çok zorlanıyor. Bu sene ise neredeyse gol pozisyonu üretmekte bile sıkıntı çeken bir Manchester United'la karşı karşıyayız. Kadro durumuna baktığımızda ise Galatasaray maçı öncesinde o kadar büyük sıkıntılar var ki hangi birinden bahsedeyim sizlere. En büyük sıkıntı defanstaki futbolcuların çoğunun sakat olması. Lisandro Martinez bir süredir zaten ağrı kesicilerle oynuyordu ve sakatlığı daha da ilerledi. O yüzden yeni yıla kadar takımda yer alamayacağı açıklandı. Sol bekte kullanılan Malacia Ekim ayının sonuna kadar takımda yer alamayacak. Luke Shaw zaten sakat. Yeni transferlerden Sergio Reguilon da sakatlar kervanına katılan isimlerden oldu.
Son iki maçta asıl mevkisi sol bek olan bir futbolcu kalmadığı için kadroda yeni transfer Sofyan Amrabat sol bekte denendi. Çok da iyi bir sonuç verdiği söylenemez doğrusu. O yüzden Ten Hag büyük ihtimal bu maçta sağ bekte Lindelöf'ü kullanacak. Eski takımında ve Manchester United'da da bazı maçlarda sağ bek oynamışlığı var çünkü Lindelöf'ün. Sol bekte ise Diogo Dalot'u kullanacak. En azından zaten asıl mevkisi bek olan bir futbolcu. Kanat değiştirse de büyük ihtimal Amrabat'tan daha iyi performans verecektir. Galatasaray açısından bu duruma bakacak olursak ise kanatlardan bindirmelerle gol pozisyonları yaratan bir takım olduğu için aslında bu durum Galatasaray'ın çok işine yarayacaktır. Bu açıdan Manchester United'ın maç içerisinde fazlasıyla aksama yaşayacağını düşünüyorum. Takımın sol tarafı sakatlıklarla boğuşurken sağ tarafta da aslında büyük sıkıntı var. Lindelöf oynayacak diyoruz. Çünkü o tarafta oynayan Wan-Bissaka da sakatlık geçirdi. O da iki ay boyunca kadroda yer alamayacak. Çoğunuzun bildiği gibi Manchester United son iki sezonda özellikle disiplin sorunlarıyla da başa çıkmaya çalışıyor. Ten Hag'ın bu konuda da başı çok ağrıyor aslında. Geçtiğimiz sezon Greenwood kadro dışı kalmıştı. Bu sezon ise Antony aynı şekilde kız arkadaşıyla yaşadığı sorundan dolayı kadro dışı bırakılmıştı. Geceleri sürekli olarak bilgisayar oyunu oynadığı iddia edilen Jadon Sancho da disiplin sorunlarından dolayı Erik ten Hag tarafından kadro dışı bırakılmıştı. Bu maç öncesinde iki futbolcu da yeniden antrenmanlara başladılar A takımda. Jadon Sancho olmasa bile Antony'nin bu maç kadrosunda olacağını düşünüyorum. Erik ten Hag Ajax'tan da eski öğrencisi olan Antony'yi bu maçta bence değerlendirecektir. En azından ikinci yarıda. Manchester United'da kadroya baktığımızda herhangi bir kart cezalısı yok. İngiltere basınına baktığımda da olası ilk on bir için şu şekilde bir dizilim gerçekleştirmişler. Kalede Onana var. Inter'den transfer edilen Onana geçtiğimiz sezon sekiz maçta kalesini gole kapatmıştı. Fakat bu sezon oynadığı dokuz maçta tam on beş gol yedi ve bu gollerin bir kısmında da bariz hataları mevcut. Zaten birçoğunuz da Bayern Münih maçında yaptığı hataları görmüştür. Yine kalede Onana ile başlayacak büyük ihtimal. Sağ bekte söylediğim gibi Victor Lindelöf oynayacak. Stoper'de oynamasını beklediğim iki isim Rafael Varane ve Jonny Evans. Rafael Varane belki de Erik ten Hag'ın kadroda en çok güvendiği isimlerin başında geliyor. Varane'ın kaçırdığı son beş maçı da Manchester United kaybetti. Diğer stoperde ise Harry Maguire'ın oynamasını beklemiyorum. Onun yerine otuz beş yaşındaki Jonny Evans'ı tercih edeceğini düşünüyorum. Jonny Evans ise on yıl aranın ardından ilk kez bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkabilir. Galatasaray'la Manchester United'ın iki bin on ikide karşılaştığı maçlarda Jonny Evans da kadrodaki isimlerden bir tanesiydi.
O kadrodan artık hiçbir futbolcu kalmadı takımda. Sol bekte söylediğimiz gibi Diogo Dalot oynayacak. Asıl mevkisi sağ bek olsa da Sofyan Amrabat'ın oynamasındansa Dalot'u burada tercih ederek çok daha mantıklı bir hareket yapacaktır. Söylediğim gibi Reguilon maç kadrosuna belki yetişebilir ama antrenman eksikliğinden dolayı onu oynatacağını sanmıyorum. Manchester United'da bu sezon her şey çok kötü giderken kendi seviyesini koruyan, sahada savaşan tek bir isim var: Casemiro. Casemiro Manchester United adına Galatasaray karşısında belki de ofansta bile en çok tehlike yaratabilecek, en dikkat edilmesi gereken ilk isim bana göre. Hiç beklenmedik anda defansı karıştırabilir, uzaktan bir şut atabilir, her şeyi yapabilir ve çok savaşçı bir futbolcu bildiğiniz üzere. Casemiro'ya dikkat etmekte fayda var. Casemiro'nun yanında merkezde orta sahada oynayacak isim Christian Eriksen olabilir ya da Amrabat olabilir. Ama Erik ten Hag'ın Amrabat'ı tercih edeceğini düşünüyorum. Çünkü Eriksen konusunda da taraftarların yoğun bir eleştirisi var. Sezon başından beri oynadığı futbolla çok da beğenilmiyor doğrusu. Silik bir futbol oynadığı söyleniyor. Bu iki futbolcuyla birlikte ofansa daha yakın oynayacak olan bir diğer isim ise Chelsea'den transfer edilen Mason Mount. Her ne kadar Mason Mount'un Manchester United kadrosuyla çok uyumlu olacağını düşünmesem de bu transfer yapıldı ve gerçekten büyük bir bedel ödendi. Geldiği günden bu yana sahada pek de bir varlık gösterdiğini düşünmüyorum. Zaten biraz sonra bahsedeceğim Bruno Fernandes ile birlikte bu sezon çok da işler onları adına iyi gitmiyor. Erik ten Hag'ın bu sezon en çok eleştiri aldığı konulardan bir tanesi takımın gol yollarında büyük sıkıntılar çekmesi. Bazı maçlarda pozisyona girmekte bile çok zorlandı takım. Özellikle Galatasaray'a baktığımızda Icardi, Kerem, Zaha, Tete, Mertens say say bitmiyor ileri uçtaki oyuncuları. Fakat Manchester United'a dönüp baktığımızda şu adam kesinlikle bu maçta büyük tehlike yaratır diyebileceğimiz net bir isim yok. Geldik bu sezon Erik ten Hag'ın kadrosunda en çok eleştiri alan isimlerden bir tanesine. Hücum hattının sağ tarafında görev almasını beklediğimiz isim Bruno Fernandes. Fernandes geldiği günlerde öyle büyük bir performans sergilemişti ki Manchester City ile Kevin De Bruyne ile kıyaslanmaya başlamıştı. Efsane bir sezon geçirmişti. Fakat bu sezona baktığımızda öyle bir futbolcu yok. Sanki o ismi alıp onun yerine başka birini getirip koymuşlar gibi bir durum var. Zaten Manchester United forumlarına girip baktığımda da taraftarlar tarafından çok eleştiri alıyor. Bu maçta yedek başlaması gerektiği, onun yerine genç yeteneklerden bir tanesinin sahaya sürülmesi gerektiği söyleniyor. En azından ona da bir mesaj verilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Aslında pek de haksız değiller çünkü ligde şu ana kadar oynanan yedi maçın sadece ikisinde gol katkısı verebildi. Bir gol bir asist olmak üzere. Yani Manchester United'da dediğim gibi işler pek iyi gitmiyor.
Hücum hattının sol tarafında ise Marcus Rashford'un oynaması bekleniyor her zaman olduğu gibi. Marcus Rashford'da ise şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sezon o da büyük bir çıkış yapmıştı. Sezonun genelinde otuz gole ulaşmıştı. Herkes tarafından sezonun en iyi isimleri arasında gösterilmişti. Ve bu performansının ardından sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzatıldı ve uzatılmasının ardından Rashford'da büyük bir düşüş başladı. Bu sezon çıktığı sekiz maçta sadece bir gol atabildi ve ayağına gelen topları hep ezmesi, olumsuz kullanması, bencilce davranması taraftarlar tarafından çok eleştiri alıyor. Taraftarların büyük bir kısmı Rashford'un bu maçta dinlendirilmesi gerektiğini ve onun yerine Garnacho'nun ilk on birde başlaması gerektiğini düşünüyorlar. Bence Erik ten Hag böyle bir risk almayacaktır. Çünkü bu maçı kaybetmesi durumunda belki Rashford'a bir şey olmaz ama Erik ten Hag'ın koltuğu sallanmaya başlayabilir. O yüzden Garnacho'yu belki maçın ilerleyen süreçlerinde sahada görebiliriz. Bence Rashford'a göre şu an çok daha ne yapacağı bilinmez bir futbolcu. Daha tehlikeli olabilecek bir isim. Rashford her ne kadar önemli bir isim olsa da şu an oldukça formsuz. Ve geldik ilk on birdeki son isme. Forvet'te oynayan isim Rasmus Højlund. Bir yeni bir transfer, Danimarkalı genç futbolcu. Manchester United sanki bu transferi içinden bir Haalandvari canavar çıkarabilir miyiz diye yaptı. Ama bana kalırsa bu hayalcilik olacaktır tamamıyla. Çünkü Haaland Manchester City'ye gelmeden önce zaten Dortmund'da bazı şeyleri başarmış, kendini kanıtlamış bir isimdi. Højlund ise takıma katıldığından bu yana gol konusunda sıkıntı çekiyor. Oynadığı sekiz maçta sadece bir gol bulabildi. O da takım içerisindeki karmaşanın içinde aslında var olma çabası gösteriyor. Hala takıma alışabilmiş değil. Maç içerisinde pozisyona girebilmek için çırpınıp duruyor. Son olarak yedeklere baktığımızda defansta dediğim gibi Evans'ın yerine belki Maguire oynayabilir. Ama o da elinden kaptanlık aldığı için Erik ten Hag'a birazcık küskün diyebiliriz aslında. Hollandalı hocanın onunla da arası pek iyi değil. Orta sahada dediğim gibi Amrabat yerine Eriksen de tercih edilebilir ama ilk tercih daha çok Amrabat olacak gibi duruyor. Bunun yanında Hannibal isminde genç bir yetenek de var son dönemde dikkat çeken. O da ilerleyen dakikalarda oyuna alınabilir maçın gidişatına göre. Bana göre Galatasaray'ın Manchester United karşısında şansı oldukça yüksek. Neden dersek Galatasaray Manchester United'ın çok daha iyi olduğu dönemlerde bile Manchester United'ı yenebilmiş bir takım. Zaten kadro olarak da belli bir seviyeye gelmişti. Onun üzerine bu sene çok daha iyi takviyeler yapılarak takım bambaşka bir havaya büründü. Sezon başından bu yana çıktığı maçlarda da gösterdiği performansı zaten moral motivasyon olarak Manchester United'ın çok çok önündeler. Gol yollarında da Manchester United'ın aksine pek sorun yaşamıyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Manchester United ne zaman çok kötü dönemler geçirse ardından bir maçta patlama yapıp hiç beklenmedik bir maçta özellikle geri dönüş sağlayabiliyor. Hatırlarsınız belki Solskjaer döneminde Paris Saint-Germain karşısında kimse Manchester United'a şans vermiyordu.
Ama efsane bir performansla Paris Saint-Germain'i geçmeyi başarmışlardı. Bu maçta da belki böyle bir şey olabilir. Şampiyonlar Ligi bambaşka bir arena. Erik ten Hag konusunda dediğim gibi bu maç onun adına çok önemli bir maç aslında. Ligden ziyade Şampiyonlar Ligi'nde alınacak büyük bir yenilgi Manchester United'daki sonunu getirebilir. Ayağı ile oyun kuramadığı için beğenmediği De Gea yerine aldığı Onana sezon başından bu yana saatli bomba gibi sahada dolaşıyor. Yediği goller dillere destan oldu zaten. Bana kalsa De Gea kadroda kalsaydı çok daha iyi olurdu. Onana'yı çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Son olarak maçla ilgili tahminimi de yapmam gerekirse maçın ya bir bir berabere biteceğini ya da iki bir Manchester United'ın kazanacağını düşünüyorum yine de. Fakat İstanbul'da Galatasaray'ın belki de farklı bir skorla Manchester United'ı yenebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar Manchester United'ı çok sevsem de gönlüm Galatasaray'dan yana olacak bu maçta. Sizlerin de tahminlerinizi merak ediyorum. Sizce maç kaç kaç biter? Goller kimlerden gelir? Nasıl bir hikaye çıkar maçın ardından? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.